Bebeklerim, herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber metotçu bizimle dalga geçerken yaptığım makyajı yapacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bizimle dalga geçiyor. Ve <laughs> hayır, olayı da söylüyorum. Videonun başlığını düşündüm, buldum. Dedim ki sonra ben bunu daha önce çekmiştim. Hatırlıyorum. Demek ki bir, bir buçuk öncesinde çekmiştim. Şimdi gene aynı şekilde dalga geçiyor bizimle. Bir tane daha patlatıyorum şu anda ben bu videodan. Gerçekten bizimle de burada dalga geçiyor. Ekstra ekran ışığını yükseltmem lazım. Çünkü karanlık. Şu an yani <laughs> aydınlık güzel oldu ama şu an bir tık soluk gözüktü. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Artık bununla idare edeceğiz. Çünkü artık kış geldi. Ne kadar çok 5.30'da çıksak da gene olmuyor yani. Neyse, ben makyajıma başlıyorum. Sonrasında beraber sohbet edeceğiz ve ben kaçacağım arkadaşlar. Çünkü dinlenmem gerekiyor. Ve yarın çok sıkıntılı bir gün beni bekliyor. Yani şu kadar şey yaşadım. Sorun olmadı ama yarını düşünmek istemiyorum. Ve yarını ışıkta birazcık kararsız kaldım ama yapacak bir şey yok. Neyse. Revolution'ın şu çoklu renkli paletini artık alacağım. İçinden de şu mavi mi mor mu yapsam? Çok fark eder mi? Bence fark etmez. Zaten aynamı da getirmemişim ne hikmetse, neyse. Maviyi alayım ya. Fazla zaman kaybedemem şu anda. Yok, olmaz. Mümkün değil. Şimdi size ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi normalde bugün gelecek, tamam mı? Dibimize kadar, gerçekten dibimize kadar geldi. Allah onu bildiği gibi yapsın. İnşallah tepesinden baksın diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Sabahtan haber geldi. Yakın bir tane mağazaya gitmiş diye. Sonra işte 1-1,5 saat kadar hiçbir yerde gözükmedi. Daha sonra 1,5 saatten sonra dibimize kadar gelmiş, başka bir markete girmiş, denetliyor falan. Dedi ki, ben dedim ki oraya gelince buraya illa gelmesi gerekiyor mu? Gelme bir durumu var mı? Dedi ki imkansız yani. Çünkü orası gelince artık direkt hani toplu civara gelmiş oluyor ve hani oradaki bütün mağazaları bitirmesi gerekiyor dedi. İçim rahatladı çünkü yarın <laughs> olmamalıydı yani. Yarın gelemezdi ama işte gelmedi. <laughs> Yani yarın gerçekten korkulu rüyam ama nasıl bir korkulu rüyam size asla anlatamam arkadaşlar. Yani inanamazsınız ya, çok kötü. Şu an çok kötü bir durumun <laughs> içerisine girdim. Yani inanamazsınız. Müdür yardımcım diyor ki bana, Merve dua et bugün gelmesin. Ben diyorum ki inşallah bugün gelir. <laughs> Ay ya, çok kötü bir güne denk gelecek var ya, hissediyorum. Eğer sabah 3 kişi açarsak gene bir şekilde yırtarım ama eğer sabah 2 kişi açarsak ki bende bu şanssızlık varken o mağaza 2 kişi açılmazsa adım da Merve değil. Yani yarın 2 kişi <laughs> inşallah olmaz ama 2 kişi açılırsa ben öldüm, ben bittim. Çok net bir olay bu, çok net bir şey. Eğer 3 kişi açılırsa tamam, gene bir tık rahatım ama Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Çok korkuyorum. Yani şu an korkumu tahmin edebilen hiç kimse herhalde <laughs> yok. Of ya, çok kötü anı denk gelecek gerçekten. Gözükmüyor bu arada. Evet, şöyle bir şeyler yapacağım. Bugün sinirliydim. Bu kadın gelmiyor diye. Bu sefer de kadın çıktı. Tebrikler. Kadın gelmiyor diye bayağı bir sinirliydim. Sonra benim sinirimin üstüne annem geldi. Hayır, annemin geldiği esnada bir de şey geldi. Bölge sorumlusu artı bizim müdür geldi. Annem üstüne geldi. Yanımda duruyor. Bir şeyler anlatıyor. Diyorum ki anne işim var, gitsene. <laughs> Allah Allah. Sonra ekmek irsalesi için geldi bir tane abi. Ondan sonra dedim ki şu an bunu yapamayız yani. O yüzden yarına kaldı bu zaten. Baktılar ben sinirliyim, gördüler. Annem diyor ki bu kız burada böyle sinirlenmiş, eve gidip kesin bana patlayacak. Hayır. Mesai arkadaşım da beni koruyacağı yerde anneme diyor ki sabahtan beri bu kız böyle zaten sinirli, boş verin, merak etmeyin. Allah Allah, sanki bilerek sinirliyiz yani. Sanırsın hiçbir şey olmamış. Allah Allah. Ne insan sinirlenir ya. Gelmiyor etmiyor. Çocuk oyuncağı gibi. Hayır. Bir de şöyle bir şey var. Geçen sayımımızı hatırlıyorum ben. Hayır. Bir saniye. Geçen aylarda başka bir marketin sayımı olmuştu. Oraya desteğe gitmiştik. Gece saat 12.30 gibi eve gelmiştik. Daha sonra sabah oraya bayağı erken gitmiştik mağazamıza. Çünkü o gün de metot gelecekti sözde. Arkadaşlar biz 3 aydır metot bekliyoruz. <laughs> Şaka gibi 3 aydır metot bize gelmiyor. Ya nasıl bir olaysın anlamadım ki ya. Kimsin sen abi, gel artık yeter. Of, çok sıkıldım. Sonra Merve sinirlendi oluyor. Hayır, yarın gelinir mi ya? Yani yarın. Bir de riskli bir gün yani. Yarının hangi gün olduğunu şu an <laughs> söyleyemiyorum. Riskli bir gün. Ve yarın öyle bir kalabalıkta gelirse ben finito. Ben bir daha beni göremez kimse. <laughs> Söylüyorum bakın. Biliyorsun şu sürekli sürdüğüm zaten ya. Şu an hiçbir şey hevesim yok. Şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Bilmiyorum yani. Gene bir şeyler değişti. Yarın için gene bir şeyler değişti. Ya. Neyse. Tam sizinle bakın vardiyayı konuşuyordum. Vardiyam <laughs> değişti. Resmen vardiyam değişti arkadaşlar. İnanamıyorum. Neden vardiyamın değiştiğini de hemen size söylüyorum arkadaşlar. Ben yüksek ihtimalle bu sebepten de dolayı diye düşünüyorum çünkü. Benim elim ne kadar çok zorlasam da yavaş. Yani ben anlamadım. Gerçekten elimde bir yavaşlık var. Yani hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum ama sürekli bir yerden bir şey geliyor, bir şey oluyor. Ve ben bu yüzden elimdeki şeyi hızlıca bitiremiyorum. Bu yüzden sıkıntı çıkıyor. Bu yüzden benimle diğer hızlı arkadaşım, <laughs> parantez içinde hızlı arkadaşımın vardiyası değişti. Eğer ki yarın metot sabah ben yokken gelirse mağazadaki herkese bir şey ısmarlayacağım. <laughs> Resmen kurban alıyorum. Resmen kurban kesip de adak alıyorum arkadaşlar. Böyle bir raddeye geldim şu anda. Şu anki tek duam ben yokken oraya gelip gitmesi. Ya çok istiyorum artık lütfen. Evrene mesaj. Ne yapayım daha ben, ne yapayım?
Neyse artık. Onu gösterdim. Golden Rose'un siyahını şey yaptım. Hatta çok da sürmeye gerek yok. Zaten hiçbir şey gözükmüyor. Sadece şu an buraya gelip sizinle açık içim... Ben ne anlatıyordum, ne diyordum hiçbir şey hatırlamıyorum. Şu an sadece yarınki vardiyamın değiştiğini söylüyordum ve umarım benden önce gelir diyordum. İnşallah. Şu anki artık tek duamda bu kaldı. Elimde başka bir dua kalmadı arkadaşlar. Topluca bir evine mesaj mı göndersek, ne yapsak yarın ben yokken gelsin falan filan diye. Ben hep şey diye düşünüyordum. Elimde patlayacağını düşünüyordum da şu an işler daha da karıştı mesela. Söylemiyorum hiç ha. Neville Will. Neville Will ne ya? <laughs> Neville Makeup Station 04. Şimdi sizinle 2 dakikada bir goy goy yapmak istiyorum açıkçası. Bugün çıkışım geldi, tamam mı? İşte son dakikaları falan da. Bir tane müşteri, arkadaş grubu geldi. Yanımdalar ama şeyli bir şey oldu çok belli yani, bir tuhaflık var onlarda tabii. İki kişi arkasında, bir tanesi önünde. Yani bir tane uzun boylu çocuk önde, diğer iki tanesi de arkada ama aralarında bir gülüşüyorlar. Bir tuhaflık var yani. Neyse kasaya adamı gönderdiler. Öndeki uzun boyluyu gönderdiler bir de. Diğerleri arkada aslında duruyor, böyle hiçbir şey yapmıyor. Sadece konuşup gülüşüyorlardı. Sonra işte gene klasik hoş geldiniz merhaba falan filan muhabbet oldu. Sonra ürünleri ben tam koymaya başlarken Mustafa'm sen git yumurtayı manasız bir şekilde aç. İçinden bir tanesi de düştü yere. Kır yani, yere değil aslında. Şeyin içine, arabanın içine düştü ama kırıldı yani. Dedim ki kırıldı mı? Dedi ki kırıldı. Dedim ki alayım ben onu. Aldım, çöpe attım. Sonra gene onu geçirdim tabii. Ondan sonra arkasındaki arkadaşlar da diyor ki heyecan yapma, heyecan yapma, bir şey olmaz, bir şey yok falan filan. Anlamadım yani, bir tuhaflık oldu belli zaten de. Dedim ne bu saçmalıklar bunlar, ne heyecanlanması falan. Neyse bunlar da ikisi sonra o iki tane geri zekalı <laughs> bu sefer bu tarafa doğru geçtiler tabii. Sonra çocuk da diyor ki yardım etsenize bana falan. Diyorlar ki sen yaparsın, sen yaparsın. Geri zekalılar yani, aklıma başka bir kelime de gelmiyor şu an hakaretten başka. Neyse adam koydu. Ben de geçirdim hemen diğer tarafa böyle. Sonra ücreti falan filan söyledim. Sonra adam bu sefer diyor ki arkadaşlarına doldursanız da poşetlere falan filan. Diyorlar ki bunlar sen yaparsın ya, ama bu sefer aralarındaki kilometreler var yani. Az buz mesafe diyor yani. Bir tane iki kişi kapı tarafında bayağı gittiler bildiğin. Sonra gene konuşuyorlar, gene fısıldaşıyorlar ama yani hani şeyli bir şekilde yani. Bana orada bir laf geldi falan belliydi yani. Daha sonra işte adam böyle koyuyor falan filan. Onlara bakıp da kızıyor. Susar mısınız falan filan diye. Bunlar sürekli adama laf sokuyor. Ama ben olarak laf sokuyorlar tabii. Konu benim orada yani. Sonra işte bütün her şey bitti falan. Ben bunları gönderdim. Sonra sinirlendim tabii yani. <laughs> Gerçekten sinirlendim. Sonra yumurtayı tam temizlerken o esnada müdür gelmiş tabii. Müdür geldi diyor ki Merve diyor sen neredesin? Dedi ki yumurta temizliyorum. <laughs> Bir saniye benden uzaklaşır mısınız? Çok sinirlendim. Yani sinirimi o anda hiç kimseden bulaştırmak istemedim açıkçası. Yani kimsenin bir suçu yok çünkü kabahati de yok yani. Diyor ki az önce grup senin için gelmiş biliyor musun? <laughs> <laughs> Orada ben bir koptum. Yani sinir boşanması gibi bir şey düşünebiliriz yani. Dedim ki efendim. <laughs> Dedi ki az önce grup senin için gelmiş dedi. Dedim ki ne diyorsunuz ya, ne saçmalıyorsunuz şu an, ne oluyor burada falan. Dedi ki vallahi dedi senin için gelmişler dedi, gruba mesaj atmışlar falan dedi böyle. Gerçekten bir tane herhalde bir itiraf grubu, tam olarak anlamadım ben orayı. Sanırım bir itiraf grubuna işte şu marketteki kasada bulunan gözlüklü kız beni bulsun. Ya <laughs> bir işim gücüm hiç yok. Sanırsın hiç metot gibi bir derdim yok. Hiç böyle oradaki başka saçma sapan müşteri dertlerim yok. Hiçbir derdim yok. Seni bulacağım. <laughs> Gerçekten mi? Neyse. Sonra dedim ki Allah aşkına bir gider misiniz? Sinirliyim ben burada. O yüzden yumurtaları falan halletmeye çalışıyorum. Hallettim. Bu sefer kasa tarafından çıkıp meyve sebze bölümüne geçiş yaptım. Bizim müdür ve müdür yardımcısı da oradaydı. Müdür yardımcısının bana verdiği tepki şu. Merve ben sana kaç kere diyeceğim o kırmızı rujunu sür. <laughs> Dedim ki ne oluyor, ne oluyor? Ben hala daha inanmadım bu arada. Ki siz nereden bakıp da bana bunları <laughs> söylüyorsunuz diye. Telefonu gösterdi. Gruba mesajı bildiğiniz gerçekten birisine mesaj yollanmış. Mesaj hep bir grupta belirtilmiş yani. Abicim böyle çabalayacağına sen direkt açık açık gelip konuşsana. <laughs> Niye böyle saçma sapan triplere <laughs> giriyorsun? Yani nerede oldum belli zaten. Anlamadım ki o dıdısının dıdısına falan girmiş çocuk, ne alaka? Hiç anlam veremedim. Gerçekten birine mesaj atıyor. Böyle bir kız var görenler falan filan gelsin diye. Ayrıca bu mesaj da gidip gruba taşınmış. Gruptan da bana geldi bilgisi. Ne yapıyorsunuz size? Ben okudum mesajları, diyorum ki Allah akıl fikir versin. Bunlarla mı uğraşıyorsunuz siz ya? Hani ne alaka? Beni bulsun. Bir de adını soyadını her şeyini yazmış. Instagram'da beni bulsun diye. Aynen kanka, ben şimdi seni bulacağım, hiç merak etme. Ya yapmayın, gözünü seveyim ya. Ne sinirlendim. Metotçu bizimle dalga geçerken yaptığım makyaj. Bu arkadaşlar. Umarım yarın ben yokken gelir. İnşallah hayırlı bir şekilde her şey olur ve biter. Ve sorunsuz bir şekilde atlatırız. Ben buraya gelip de metotçu geldi ve bitti çile diye haykırmak istiyorum. Ben bunu canlı gönülden <laughs> yapmak istiyorum. Şu anda videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, hiç de yapmam böyle şeyler ama şu an bir yapasım geldi yani. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir video varsa yoruma yazın, yapalım. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bedenen ve ruhen olacak şekilde. Bu hayatta her zaman çok önemlidir. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.